Daha önce de başka şiirlerde konaklamıştım. Ağır sınavlar vermiştim değişen ruh iklimlerimde. Aşk yalnız bir operadır, biliyordum. Operada bir gece uyudum. Hiç uyanmadım. Barbarların seyrettiği trapezlerden geçtim. Her adımda boynumdan bir fular düşüyordu. El kadar gökyüzü, mendil kadar ufuk, birlikte çıkılan yolların yazgısıdır. Eksiliyorduk. Mataramda tuzlu suyla oteller kentinden geldim. Her otelde biraz eksilip biraz artarak, yani çoğalarak tahvil ve senetlerini intiharlarla değiştirdim. Bunlarla değiştiren birhaneler ve bankalar üzerine kurulu hayatımda ağır ve acı tanıklıkların geçerek geldim. Terli ve kirliydim. Sonra tımarhanelerde tımar edilen ruhum, maskeler ve çiçekler biriktiriyordu. Linç edilerek öldürülenlerin hayat hikayelerinde. Korsan yazıları, kara şiirleri, gizli kitapları ve açık saçık hayatları seviyordu. Uzun yollar buraya gelirken her menzilde ad değiştirilen adlarla birlikte terledim. Yolları ve geceleri ödünç aldım. Hiç kimseden hiçbir şeyi çıplak ve sahici yaşayıp çıplak ve sahici ölmek için panayır yerleri, panayır yerleri, ölü kelebekler, ölü kelebekler, sonra dünyanın bütün sinemalarında bütün filmlerini seyrettim. Adım onların adına yazılsın diye acı çekerek, acı çekecek yerlerimi yok etmeden acıyla baş etmeyi öğrendim. Yoksa bu kadar konuşabilir miydim? İpek yollarında kuzey yıldızı, aşkın kuzey yıldızı sanırsın durduğun yerde. Ya da durduğun yer yol üstündedir. Oysa çocukluktan kalma gökyüzünde hileli bir zar, ölü yanardağlar, ölü yıldızlar ve toy yaşın bilmediği hesap, ışık hızı. Aşkın bir yolu vardır. Her yaşta başka türlü geçirilen. Aşkın bir yolu vardır. Her yaşta biraz geciken. Gökyüzünde yalnız bir yıldız arar gözler, gözlerim. Aşkın kuzey yıldızıdır bu. Yazları daha iyi görünen. Ben, öteki, bir diğeri. Ona doğru ilerler, ilerlerim. Zamanla anlarsın bu bir yanılsama. Ölü şairlerin imgelerinden kalma. Sen de değilsin, o da değil. Kuzey yıldızı daha uzakta. Yeniden yollara düşerler, düşerim. Bir şiir yaşatır yaşamın anlamını soluğumda. Ben yoluma devam ederim. Bitmemiş bir şiirin ortasında darmadağınık imgeler, sözcükler ve kafiyeler. Yaşamda yerli yerinde, yerli yerinde her şey.
Şimdi her şey dolu dizgin ve çoğul. Şimdi her şey kesintisiz ve sürekli bir devrim gibi. Şimdi her şey yeniden yüreğim. O eski aşk kalesi. Yepyeni bir mazi yarattı sözcüklerin gücünden. Dönüp ardıma bakıyorum. Yoksun sen. Ey sanat! Her şeyi hayata dönüştüren.